Ebruli Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bebeğimizin bacağını ve gövdesini yapıp birleştireceğiz artık. Hemen başlayalım. Pembe ipimizle başlıyoruz. Yani bebeğimizin kıyafetinin rengiyle bacağı örmek için başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz arkadaşlar. İpimizi sabitledik. 6 tane sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Hemen ilk sık iğnemizin içerisine ikinci sıramızın ilk sık iğnesini yapıyoruz arkadaşlar. Ve yer belirleme aparatımızı takıyoruz. İkinci sırada her sık iğnemizi iki tane sık iğne yaparak 12 tane sık iğneye ulaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda 12 sık iğne yaptık. Üçüncü sıramızda 3 tane tek yapıp bir tane çift yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane sık iğnemizi yaptık. Dördüncüye çift batıyoruz arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde devam edelim. Toplamda 15 sık iğnemiz olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 4, 5 ve 6 3 sıramızı 15 sık iğne olarak arttırma azalma yapmadan örüyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda bir tek yaptık. 2 tek, 3, 4, 5 tane tek yapıyoruz. Bir tanesine çift batıyoruz. 1, 2. Kalanını 9 sık iğne olarak devam ediyoruz. Toplamda bir tane arttırma yapmış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 16 sık iğneye ulaşmıştık. Bu sıramızda 16 sık iğne olarak örüyoruz. Arttırma veya azaltma yapmıyoruz. Evet, 16 sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Yeni sıramıza hemen geçiyoruz. İlk sık iğnemizi yaptık. Yerimizi belirledik. 6 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra 7.'yi çift batıyoruz arkadaşlar. 7.'yi çift battıktan sonra 9 tane tek yapıp 17 sık iğneye ulaşıyoruz. Yeni sıramızı arttırma veya azalma olmadan 17 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar arttırma ya da azaltma yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda 7 tane tek yapıyoruz. Yani 7 tane sık iğne yapıyoruz. İlk sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. çift batıyoruz. Sonra kalan 9 tane sık iğneyi tekrar tek olarak örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, şu anda 12. sıradayız. 18 sık iğneye ulaşmıştık. Arttırma azaltma yapmadan bu sıramızı 18 sık iğne olarak yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda 8 tane tek yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada arttırma işlemimizi yapıyoruz. Çift batıyoruz. 1, 2. Kalan 9 sık iğnemize tek olarak örüyoruz. Yaptığımız bir arttırma işlemiyle 19 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Bu sırayı 19 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Arttırma veya azaltma yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda 9 tek, 1 çift ve 9 tek yapıyoruz. Sıra boyunca 20 sık iğneye ulaşmış olacağız arkadaşlar. 9 tane tek batıyoruz, 1 çift, sonra tekrar 9 tek. Evet, bu sıramızda 20 sık iğne olarak arttırma azaltma yapmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda ve son sıramızda 10 tane tek yapıyoruz. 10 tekten sonra bir tane çift yapıyoruz. Ve 9 tekte bitiriyoruz bacağımızı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 sık iğnemizi yaptık. Hemen ilmek kaydırma işlemi yapıyoruz. İlk bacağımızı kesmiştik. İkinci bacağımızı kesmiyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. Biraz gevşek çekin çünkü iki kere dolacağız. Burada aynı kesme işlemini yaptığımız yere batıp ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın bacağımız birleşmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektik. Hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. 20 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20 sık iğne yaptık. Bakın burada bacağımızda 21 sık iğnemiz vardı. Bir tanesi boşta kaldı. Buna çift batıyoruz. Evet, burada arttırma işlemi yapmış olduk. Buradan 5 zincirimizi 5 tane dolarak karşıya geçiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde 5 tane sık iğne ile karşıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 5 sık iğne ile karşıya geçtik. Hemen ilk sık iğnemizin üzerine sık iğnemizi yapıyoruz. 20 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar yine buraya da. Evet arkadaşlar, 20 sık iğnemizi yaptık. Burada yine tek bir tane sık iğnemiz kaldı. Buna da çift batıyoruz. Ve yine bu 5 tane zincirimize öbür kalan tarafından batarak 5 sık iğne ile karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşıya geçtik. Burada ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine tekrar sık iğnemizi yapıyoruz. Bu ikinci sıramızın ilk sık iğnesi oluyor. Ve yer belirleme aparatımızı tam buraya takıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi 16 tane tek yapıyoruz. İlk tekimizi yaptık. 16 tekimizi yaptıktan sonra bir tane çift batıyoruz arkadaşlar. Ondan sonrasında bakın bir tane çift battıktan sonra 27 tane tek batıyoruz. 27 tek yapalım. 27 tane tek yaptıktan sonra bir tane çift yapıyoruz. Ve bu sıramızı kalan 9 sık iğnemizi 9 tek yaparak bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 5 sıra arttırma ya da azaltma olmadan 56 sık iğneye ulaştık. 56 sık iğne olarak devam ediyoruz. Toplamda 5 sıra örelim, sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, 5 sıra 56 sık iğne olarak ördük. Yeni sıramıza geçiyoruz. 15 tane sık iğne yapıyoruz tek tek. Şimdi 15 sık iğneden sonra bir tane azaltma yapıyoruz. İkisine beraber battık. Tek seferde çektik. Bir tek, iki tek ve bir azaltma daha yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. İkisine battık. Tek seferde çektik. Şimdi 22 tane sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 22 tane tekimizi yaptık. Bir tane azaltma işlemi yapıyoruz. Yine 2 tane tek yapıyoruz. Bir tane azaltma.
Sonra 7 tane sık iğnenizin kalması gerekiyor. Onları da normal bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız azaltmalarla 52 tane sık iğneye düştük. 2 sıra arttırma azalma yapmadan 52 tane olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, 2 sıra 56 sık iğne olarak ördük. Şimdi bu sıramızda 14 tane tek yapıyoruz. 14 tekten sonra bir tane azaltma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında 2 tek. Sonra tekrar bir tane azaltma arkadaşlar. 20 tane tek, yani 20 sık iğne yapıyoruz. Şimdi 20 teki yaptıktan sonra bir tane azaltma işlemi yapıyoruz. Sonra bir tek, iki tek, tekrar azaltma ve kalan 6 sık iğnemizi örüp 48 tane sık iğneye düşmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi 48 sık iğneyi 3 sıra örüyoruz arkadaşlar. 3 sıra arttırma ya da azaltma yapmadan 48 sık iğne olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, 3 sıra 48 tane sık iğne ördük. Şimdi yeni sıramızda 13 tane sık iğne yapıyoruz. Sonrasında bir azaltma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Sonra 2 tek yapıyoruz. Tekrar azaltma işlemi yapıyoruz. Sonrasında 18 tane tek batıyoruz. 18 tek battıktan sonra bir tane azaltma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane daha tek batıyoruz. 1, 2, tekrar azaltma işlemi yapıyoruz. Ve kalan 5 sık iğnemizi normal bir şekilde örüyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. 44 sık iğneye düşmüş olacağız bu sıra sonunda arkadaşlar. Yeni sıramıza geçiyoruz hemen. Bu sıramızı arttırma azaltma olmaksızın 44 sık iğne olarak yapıyoruz. Sadece bir sıra 44 sık iğne yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda 12 tane sık iğne yapıyoruz.
Şimdi yine hemen bir tane azaltmamızı yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane tek sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir tane azaltmamızı yapıyoruz. 16 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar sonrasında. 16 sık iğne. 16 sık iğneden sonra bir tane azaltmamızı yapıyoruz. 2 tane tek. Tekrar bir tane azaltmamızı yapıyoruz. Kalan 4 sık iğnemizi de yaparak sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu sırada toplamda 40 sık iğneye düşmüş olduk. 40 sık iğne olarak 19. sıramızı, yani bir sıra daha öreceğiz. Arttırma ya da azaltma yapmadan 40 sık iğne olarak örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 40 sık iğne olarak burayı bitirdik. Şimdi yeni sıramızda 11 tane tek yapıyoruz. 11 sık iğnemizi yapıyoruz. 11 sık iğneden sonra bir azaltma yapıyoruz arkadaşlar. 2 sık iğne, 1, 2, sonra tekrar bir azaltma yapıyoruz. 14 tane sık iğne yapıyoruz. 14 sık iğneden sonra tekrar azaltma işlemimizi yapıyoruz. 2 tane sık iğne, bir tane daha azaltma. Kalan 3 sık iğnemizi de örüyoruz. 36 sık iğneye düşmüş olduk. 21. sıramızı 36 sık iğne olarak öreceğiz arkadaşlar. Bir sıra arttırma ya da azaltma yapmadan 36 sık iğne olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda 10 tane sık iğne ile başlıyoruz. 10 sık iğneyi yaptıktan sonra azaltma işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir azalttık. Bir tek, iki tek, bir azalttık. Ve sonra 12 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 12 sık iğneden sonra tekrar azaltma işlemimizi yapıyoruz. 1, 2 tane sık iğnemizi yaptık. Sonra tekrar azaltma ve 2 sık iğne ile bitiriyoruz. Bu sıramızda toplamda 32 sık iğneye düşmüş olduk arkadaşlar. Bir sıra 32 sık iğne olarak örelim. Evet arkadaşlar, yeni sıramızda 9 tane tek yapıyoruz.
Hemen bir tane azaltmamızı yapıyoruz. Sonrasında 2 tek. Yine bir azaltmamızı yapıyoruz. 10 tek yapıyoruz arkadaşlar sonrasında. Azaltma işlemimizi yapıyoruz. 2 tek yapıyoruz. Ve sonra yine azaltma işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada toplamda 28 sık iğneye düşmüş olduk. 28 sık iğne olarak bu sıramızı bitiriyoruz. Bir sıra öreceğiz arkadaşlar 28 sık iğne olarak. Evet arkadaşlar, şimdi 8 tane tek yapıyoruz. 8 tekten sonra bir azaltma, 2 tek, bir azaltma, 8 tek, 8 tekten sonra bir azaltma yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane tek batıyoruz ve sonra yine bir azaltma yapıyoruz. Bu şekilde 24 sık iğneye düşmüş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle örgünüzü tam böyle ikiye katlayın. İki taraftan 6 buradan 6 buradan kolları birleştireceğiz arkadaşlar. Önde 6, arkada 6 kalacak. Zaten toplamda 24 sık iğnemiz vardı. Bakın buraya kadar, yani şu kol birleştirmemize kadar sık iğnemize devam ediyoruz. Hemen bakın bu sık iğnemizin buraya geldik. Şu şekilde şuradan batıyoruz. Buradan 6 sık iğne ile birleştirmiştik. Buradan da bir tane alıyoruz. Ve bu şekilde sık iğnemizi doluyoruz. Pardon. Önce koldan batacaktık. Önce koldan batıyoruz. Sonra vücuttan. 6 sık iğne olarak kolu vücudumuza birleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Önce koldan batıyorum. Sonra vücuttaki sık iğneme batıyorum.
Ve tek seferde sık iğne olarak birleştiriyorum. Önce kol, sonra vücut ve sık iğne olarak birleştiriyorum. Bu şekilde kollarımın ikisini de birleştireceğim arkadaşlar. Gayet basit, bakın bu şekilde devam ediyoruz. Bir koldan alıyorum, bir vücuttan. Bu şekilde birleştiriyorum. Bakın alt sık iğnemi birleştirmemi yaptım. Şu ipimizi çıkartabiliriz artık. İpim karıştı. Hemen düzelteyim. Tamam. Şimdi yine alt sık iğne devam ediyoruz. Sonra diğer kolumuzu dikiyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde önce koldan sonra vücuttan alarak birleştirmemizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iki kolumuzu da birleştirdik. Artık yeni yer belirlediğimiz yerimiz şu kolumuzu bitirdiğimiz, yani ikinci kolumuzu bitirdiğimiz yer yeni yerimiz. Buradan toplamda 2 sıra 24 sık iğne olarak yapıp bitireceğiz vücudumuzu arkadaşlar. 2 sıra 24 sık iğne olarak dönüyoruz. Evet arkadaşlar, 2 sıra 24 sık iğne olarak gittikten sonra ipimizi kesiyoruz ve bebeğimizi doldurma işlemimizi yapıyoruz. Bebeğimizi doldurduktan sonra kafa kısmında da 24 sık iğne bırakmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Bu 24 sık iğneleri tek tek her sık iğne birbirine gelecek şekilde dikeceğiz. Evet arkadaşlar, bebeğimizi boncuk elyafımızda iyice doldurduk. Bayağı sıkı doldurun arkadaşlar. Bir de elinizle düzelte düzelte doldurursanız vücudunuzun şekli düzgün olacaktır. Şimdi zaten kafamızda ip bırakmıştık dikmek için. Hemen şöyle üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Her sık iğneye bir tane gelecek şekilde ayarlayıp dikiyoruz arkadaşlar. Bir kafadan bir vücuttan alarak dikiş işlemimizi yapıyoruz. Şöyle hemen kafamızı sabitliyoruz. Şöyle. Bir kafaya batıyorsunuz arkadaşlar, bir vücuda.
Sabitledikten sonra zaten kolay olacak. Şimdi kameranın önünde olduğu için biraz zor gibi görünüyor ama bakın hemen şöyle tutarak bir oradan bir oradan batarak dikiyoruz arkadaşlar. Başın bütün sırasını dönelim böyle 24 sık iğnemizi. Evet arkadaşlar, bebeğimizi kafa kısmından birleştirmesini yaptık. Şimdi şu pıtırcıklı patiğini yapacağız. Bir sihirli halka içerisine 10 tane sık iğne yapıyoruz. İlmek kaydırma yöntemiyle şu şekilde birleştiriyoruz. İpimizi başına alıyoruz. Pıtırcık yapacağız arkadaşlar. 1, 2 battık. 3, 4 tane battık. Tek seferde çektik arkadaşlar. Hemen yandaki sık iğnenin üzerine sık iğne olarak batıyoruz. Sonra yine başına alıyoruz tığımızın. Bir battık. 2, 3 ve 4. Tek seferde birleştirdik. Yandaki sık iğnemize yine sık iğne olarak battık arkadaşlar. Bu şekilde 5 tane pıtırcık yapıyoruz sıra boyunca arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde 10 sık iğne yapmıştık. Birinci sıramızda bir sık iğne bir pıtırcık yaptık ve 5 tane pıtırcığımız oldu. Yeni sıramızda hemen sık iğnemizi yaptık. Şimdi burada 10 tane pıtırcık yapacağız arkadaşlar. Hemen sık iğnemizin içerisine battık. Yani arttırma yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Tek seferde birleştirdik. Pıtırcığımızı yaptık. Bir dakika, ipim takıldı. Hemen düzeltiyoruz. Evet, pıtırcığımızı yaptık. Yine sık iğnemizi aynı pıtırcığımızı dolduğumuz sık iğnenin içerisine yapıyoruz ki arttırma olsun arkadaşlar. Çünkü 10 tane pıtırcığa çıkacağız. Bakın aynı pıtırcığı yaptığımız yere sık iğnemizi de yaptık. Diğer hemen sık iğnemize diğer pıtırcığımızı yapıyoruz. Bir pıtırcık ve aynı yere aynı sık iğnenin içerisine bir sık iğne daha yapıyoruz. Bu şekilde bu sırada toplamda 10 tane pıtırcığımız olacak arkadaşlar. Bakın şu şekilde tekrar göstereyim. Pıtırcığı yaptım. Yine aynı sık iğnenin içerisine sık iğnemi de yaptım. Şöyle elinizde düzelterek toplamda 10 tane pıtırcık yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci sırada 10 pıtırcığımız oldu. Üçüncü sırada hemen sık iğne ile başladık. Her pıtırcığın üzerine bir tane daha yapıyoruz. 10 pıtırcık olarak bu sırayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Ne arttırma ne azaltma yapmıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıradan sonra bir sıra sık iğne olarak dönüyoruz. Ve burada patiğimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bir sıra sık iğne yapıp patiğimizi keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde kestiğimiz patiğimizi ayağımıza şöyle oturtuyoruz. Ve sık iğne hizasından dikiyoruz. Şu şekilde ayağımıza sabitliyoruz arkadaşlar. Kalp işleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde iğnelerle göz hizasından sayarak, yani bu tarafın aynısını bu tarafa da koyarak yerlerini belirledik. Şu şekilde bir ipimizi geçiriyoruz iğnemize ve arkadan herhangi bir yerden bebeğimizin ön kısmından çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde önden işleme yapacağız. İşleyerek kalbimizi oluşturalım. Hemen nasıl işleyeceğimizi de göstereyim ben size. Şöyle ipimizi bayağı uzun çektim tek seferde olsun diye. Bakın arkadaşlar. Şöyle hep yatay. Belirlediğimiz çerçevelerde yatay olarak işliyoruz. Şöyle. Buradan giriyoruz. Bakın buradan çıkıyoruz. Bu şekilde kalp işlememizde tam belirlediğimiz yerleri dolduralım. Tabii bu zorunlu değil. Ben kalp olsun istiyorum üstünde. O yüzden. Evet arkadaşlar, kalp işlemesinde bu şekilde farklı bir şey yaptık. Bebeğimiz burada bitti. Güzel günlerde kullanmanızı dileriz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler diliyorum.